Türkmeneli'nin kardeşlik ocağı Türkiye'nin başkenti Ankara'da tütmeye devam ediyor. 11 ayın Sultanı Ramazan-ı Şerif'te Türkiye'nin dört bir yanında yaşayan Irak Türkleri aynı iftar sofrasında bir araya geldi. Her yıl geleneğini sürdüren iftar yemeği Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilciliği tarafından düzenlendi.
Türkiye içinde İstanbul'dan, Bursa'dan, Antalya'dan birçok yerden dostlarımız, kardeşlerimiz katıldılar iftar yemeğimize. Ankara'da yaşayan Türkmen soydaşlarımız hepsi zaten buradalar. ITC bir çatı. Tabii ki biz sadece siyasi ve diplomatik işlerde insanımızla bir araya gelmiyoruz. Aynı zamanda böyle kültürel faaliyetlerde de bir araya gelmekten memnuniyet duyuyoruz. Biz böyle faaliyetleri çok önemsiyoruz. Hem de Ramazan'ın ruhuna uygun bir şekilde bir organizasyon olmuş oluyor.
Eski dönem Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilcisi Ahmet Muratlı düzenlenen iftar programına katıldı.
Cephemizin çalışmalarını kutluyorum, tebrik ediyorum arkadaşları. Türkmen davasında, Türkmeneli yöresinde insanlarımızı özellikle bugünlerde bir araya getirip fırsat verdikleri için temsilcimize de bütün çalışanlara da teşekkür ediyoruz. Türkmeneli Televizyonu'na da teşekkür ediyorum özellikle. Türkmeneli dünyaya, sadece Türk dünyası değil, Türkiye değil, dünyaya tanıtıyor davamızı.
Birlik, beraberlik ve kardeşlik sofrasında bulunan bir diğer isim de Irak Türkleri Altın Köprü Derneği Başkanı Amir Köprülü'ydü. Köprülü, 28 Mart Altınköprü katliamını hatırlattı, Türkiye'de yaşayan Irak Türklerini İstanbul'da düzenlenecek törene davet etti.
Tüm İslam aleminin ve tüm Türk dünyasının Ramazanlarını kutluyoruz. Güzel bir iftar oldu. Mübarek Ramazan ayındayız. Bir de birkaç gün sonra 28 Mart var. Altın Köprü katliamının anma töreni var. Biz de İstanbul'da anma törenini inşallah gerçekleştireceğiz ve geniş kapsamlı bir mevlüt yaptıracağız ve iftar vereceğiz. Buradan da Türkiye'deki tüm hemşehrilerimize, halkımızı da buradan davet etmek istiyoruz.
Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Başkanı Mustafa Akkoyunlu da iftara dair duygu ve düşüncelerini paylaştı.
11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'i bütün Türkmeneli'ye, Türk dünyasının Ramazan'ını kutlarız. Tabii başta Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi olmak üzere bütün buradaki arkadaşlarımıza, kadrolarımıza çok teşekkür ederiz. Böyle bir iftar yemeği hazırladılar. Sağ olsunlar, bizleri bir araya getirdiler. Buradan da hepsinin, herkesin de Ramazan'ını kutlarız. Allah dualarını kabul etsin, hayırlarını kabul etsin.